Oo, koyun shaun cidden oyunun içine girmiş, görüyor musunuz arkadaşlar? Koyun shaun oyunun içine girmiş. Aman Allah'ım, dans ediyor, neler yapıyor arkadaşlar. Hayır Tom, gitme onun yanına. Tom git. Koyun shaun Angela'yı öldürdü. Arkadaşlar şuna bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün koyun shaun Exe'yi My Talking Tom Friends oyununa sokmaya çalışacağız. Bakalım koyun shaun Exe My Talking Tom Friends oyununa girince neler olacak? Video sonuna kadar izlemeyi, başka taraftan video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlar herkes koyun shaun Exe yazsın. Koyun shaun Exe yazanlara kalp atıyorum. Bu arada henüz şu anda videoyu like atmadıysanız hemen aşağıdan like atmayı ve hemen aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. O zaman videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi My Talking Tom oyununa girdim ve Tom'un gördüğünüz gibi uykusu geliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Tom'a şöyle vurabiliyorum. Bakın şöyle Tom'a biraz vuruyorum arkadaşlar. Çünkü Tom'a birazdan My Talking, My Talking Tom arkadaşlar Tom'a birazdan koyun shaun Exe hakkında sorular soracağım çünkü. Evet, şimdi şuna basınca ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ıı, Tom osurdu, gördünüz mü? Bakın ıı, bir daha osurdu bakın. Ee, bir, bir daha osurdu bakın, buna bastığım zaman da ekranı çiziyor arkadaşlar. Şimdi Tom'a sorular sormaya başlayacağım. Bakalım Tom koyun shaun Exe'yi tanıyor mu? My, My Talking Tom, sen koyun shaun Exe'yi tanıyor musun?
Talking Tom, sen koyun shaun Exe'yi tanıyor musun?
My Talking Tom, sana önemli bir soru soracağım. Cevap verir misin?
Talking Tom, sana önemli bir soru soracağım, cevap ver.
My Talking Tom, bak sana önemli bir soru sormak istiyorum.
Talking Tom, bak sen...
Arkadaşlar cevap vermiyor ya. Şuna birkaç tane vurayım da o zaman cevap verecek. Bakın şöyle birkaç tane vurdum arkadaşlar My Talking Tom'a. Şimdi ona cevap vereceğim. Evet bakalım bu oyunun içine koyun shaun Exe'yi sadece Tom sokabilir arkadaşlar. Bak şimdi soracağım ona, diyeceğim ki hey My Talking Tom, sen koyun shaun Exe'yi tanıyor musun?
Evet, koyun shaun Exe'yi tanıyorum ve ondan nefret ediyorum.
Ne? Ondan nefret mi ediyorsun? Bir dakika bir dakika, neden nefret ediyor acaba arkadaşlar? Ya My Talking Tom niye koyun shaun Exe'den nefret etsin ki? Ko- Koyun Shaun'dan neden nefret ediyorsun sen?
Çünkü koyun shaun Angela'ya aşıktı.
Ne? Koyun shaun Angela'ya mı aşıkmış? Arkadaşlar görüyor musunuz? Tom o yüzden gördüğünüz gibi koyun shaun Exe'yi hiç sevmiyormuş. Tamam, şimdi diyeceğim ki My Talking Tom, My Talking Tom, koyun shaun Exe'yi My Talking Tom Friends oyununa sok.
Onur, öyle bir şey yapamam. Eğer öyle bir şey yaparsam koyun shaun Exe hepimizi öldürür.
Ne? Koyun shaun Exe hepinizi öldürür mü? Arkadaşlar koyun shaun Exe demek ki My Talking Tom'dan çok güçlüymüş. Evet, şimdi bakalım buraya basınca aa, Tom da osurdu arkadaşlar. Neyse Tom'a şöyle bir tane acı biber yediriyorum arkadaşlar. Ağzı yansın çünkü daha yeni osurdu. Evet bakın böyle ağzın yanar Tom işte ya. Böyle senin ağzın yanar çünkü sen daha yeni osurmuştun. Evet arkadaşlar şimdi başka aa bak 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 bak. Şimdi başka neler yapabiliriz? Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ekmek var. Aa, ekmek veremiyoruz. Şimdi ona diyeceğim ki bir tane daha soru soracağım. Evet sen koyun shaun Exe'den güçlü müsün diyeceğim. Tom sen koyun shaun Exe'den güçlü müsün?
Hayır, Onur, koyun shaun Exe benden çok güçlü. Beni her an dövebilir.
Ne? Seni her an dövebilir mi? Arkadaşlar koyun shaun Exe çok güçlüymüş gördüğünüz gibi. Aa, aa, şimdi acaba gidip My Talking Tom Friends oyununa mı girsem ya? Bir dakika diyeceğim ki şimdi My Talking Tom Friends oyununa gireyim mi? Hey My Talking Tom, şimdi My Talking Tom Friends oyununa gireyim mi?
Onur, sakın o oyuna girme. Çünkü şu an koyun shaun Exe O oyunda. Seni de görürse seni de öldürür.
Ne? Arkadaşlar koyun shaun exe oyuna girmiş. Ya inanmıyorum ya. Gelin bakalım arkadaşlar, koyun shaun exe cidden oyuna girmiş mi? Evet arkadaşlar, My Talking Tom Friends oyuna girdim gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi cidden koyun shaun exe bu oyuna girmiş mi? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bence koyun shaun exe girmemiş. Aa bir dakika. Aa Roy. Hırsız Roy. Görüyor musunuz? Bakın yine bir şeyler çaldı arkadaşlar bu hırsız Roy. Acaba ne çalıyor? Bak bak kaçıyor. Kaçıyor. Yakalayın hemen onu, yakalayın. Kaçtılar ya arkadaşlar, yakalayamadık onu, gördünüz mü? Kaçtı hemen ya. Bir dakika. Şimdi onu yakalayacağız arkadaşlar. Yakalayacağız. Evet. Şimdi ilk önce bakın bütün Tom arkadaşları gördüğünüz gibi burada. Acaba koyun shaun oyunun içinde mi? Oo, koyun shaun cidden oyunun içine girmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? koyun shaun oyunun içine girmiş. Aman Allah'ım, dans ediyor, neler yapıyor arkadaşlar. Hayır Tom gitme onun yanına. Tom git. Oh, kayboldu. Kayboldu arkadaşlar. Nereye kayboldu ya? Burada bir yerdeydi, bir dakika. Nereye kayboldu acaba? Aa, koyun shaun buradaydı. Arkadaşlar kesin var ya, ağaç eve çıktı. Aa, ağaç eve çıkamıyorum ya da bu havuzun içinde arkadaşlar. Bak bakalım bu havuzun içinde de yok. Ya nerede bu ya arkadaşlar? Daha yeni bu havuzun içindeydi. Daha yeni burada görmüştüm ya. Şuraya bakayım bir de, acaba şurada bir yerde mi acaba? Nerede bu? Şöyle bakayım bir arkadaşlar. Burada görüyor musunuz arkadaşlar? Koyun shaun exe. İnanamıyorum. Şuna bakın. Oo. Ya yine kayboldu arkadaşlar. Yine kayboldu. Gördünüz mü? Bir dakika. Şimdi Tom nerede Tom? My Talking Tom neredesin sen? My Talking Tom neredesin? Tom gel bakayım sen buraya. Arkadaşlar Tom gördüğünüz gibi kirlenmiş. Tom'u şimdi ne yapıyoruz? Havuza atıyoruz. Evet, Ginger'ı da havuza attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada onlar yıkanıyor. Yıkanın bakalım siz orada. Evet. Şimdi başka ne yapalım? Aa, Hank de kirlenmiş arkadaşlar. Hank'i de bırakıyorum. Hank'i de oraya attım gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bakalım Koyun Shaun'u bir daha bulabilecek miyiz? Siz de videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Koyun Shaun neredesin? Burada mısın yoksa Koyun Shaun? Seni bulacağım. Neredesin? Oo, burada. Koyun Shaun burada arkadaşlar. Bakın yine dans ediyor. Yine bir şeyler yapıyor. Görüyor musun? Koyun Shaun seni yakaladım. Şimdi My Talking Tom'la seni öldüreceğim. Burada bir yerdesin. Seni yakalayacağım Koyun Shaun. Sen burada bir yerdesin. Seni yakalayacağım. Gözümden asla kaçamazsın arkadaşlar. Aa, yanlışlıkla otobüse bastım ya. Evet, şimdi otobüse basıp gizli kutu açmaya gideceğiz arkadaşlar. Evet, gizli kutu açma yerimize geliyoruz. Bakın burada sadece gizli kutu açıyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece gizli kutu açıyoruz. Evet, gizli kutular burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şuna basıyorum. Aa, muz çıktı. Şuna basıyorum. Ne çıkacak? Aa, My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. O zaman bir tane daha kırmızı kutuyu açıyorum. Yine aynı şey çıktı. Şunu açıyorum. Piyano çıktı. Arkadaşlar bakalım şimdiki kırmızı kutudan ne çıkacak? otuz tane de altın çıktı. Evet, altın. Zengin olduk arkadaşlar. Bir sürü altınımız oldu. Tamam. Şimdi çıkıyorum. Evet, koyun shaun burada bir yerde olabilir arkadaşlar. Koyun shaun neredesin? Bakalım seni bir daha yakalayabilecek miyiz? Arkadaşlar burada bir yerde ama bu koyun shaun nerede ya? Burada bir yerde ama nerede ya? Aa, bakın bizim bir sürü meyvemiz çıkmış. Tom hemen bunları topla bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunların hepsini topluyoruz ve yeni bir şeyler ekiyoruz. Bakın yeni bir sürü şey ektik arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Yoksa koyun shaun mı çıkacak? Evet, suluyoruz hemen arkadaşlar bunları şöyle Suluyorum ve bakalım bir sonraki videomda ne çıkacak. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz de videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şöyle suluyorum ve evet, tamam, yeter artık, bu kadar sulama yeter. Angela nerede? Angela A Angela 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 lan, Angela nerede? Ağaç eve çıkalım. Angela neredesin? Aha, bir dakika bir dakika bir dakika. Angela'yı gördüm arkadaşlar. Evet, Angela burada. Angela sen gel bakayım buraya. Yoksa koyun shaun hemen gelebilir mi? Evet arkadaşlar, Angela gördüğünüz gibi burada. Koyun shaun da hemen burada. Koyun shaun Angela'yı öldürdü. Arkadaşlar şuna bakın. Görüyor musunuz? Angela'yı öldürdü koyun shaun. Oha, bir dakika. Teker teker herkesi öldürüyor, bir dakika. Lan lan bir dakika, Tom neredesin? Tom buraya gel hemen. Arkadaşlar bir dakika. My Talking Tom koyun shaun Angela'yı öldürdü mü?
<laughs> Evet Onur, Angela'yı öldürdü koyun shaun.
Aa, Tom gördünüz mü ağlıyor, bir dakika. My Talking Tom sen ağlıyor musun?
Evet Onur, ağlıyorum çünkü sevgilim Angela öldü.
Aa, sevgilisi Angela ölmüş arkadaşlar. Koyun shaun Exe öldürmüş. Tom peki Angela'yı kim öldürdü?
Evet Onur, koyun shaun Exe öldürdü. Kim öldürecek başka? Hemen oyuna girdi ve Angela'yı öldürdü.
Ya, hemen oyuna girmiş ve Angela'yı öldürmüş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok üzgünüm şu anda çünkü Angela'yı My arkadaşlar Koyun shaun Exe Angela'yı öldürmüş. Acaba bir dakika, Tom koyun shaun exe seni de mi öldürecek? Tom, Tom sana ne oldu ya, bu sesin ne? Arkadaşlar Tom'a ne oldu böyle, bir dakika. My Talking Tom sana ne oldu böyle, sesine ne oldu? Oh. Arkadaşlar Tom'a ne oluyor? My Talking Tom sana ne oldu ya? Senin sesin niye böyle? Aa, koyun shaun. Arkadaşlar Tom'un yanında görüyor musunuz Koyun Shaun'u? Hayır. Tom öldürecek şimdi de. Aa, inanamıyorum. Tom, koyun shaun sen eksi senin yanında. Aa, Tom lanetlendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tom'un sesi de çok değişik sesler çıkartıyor. Ben videoyu burada kapatıyorum. Gördüğünüz gibi en sonunda Tom da öldü arkadaşlar. Koyun shaun Tom'u da öldürdü. Angela'yı da öldürdü. Arkadaşlar bu arada şu anda görmüş olduğunuz gibi bakın burada yeni videolar var. Buradaki yeni videoları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hemen buradaki yeni videolarımızı tıklayın ve hemen oradaki videoları izleyin arkadaşlar. Bakın şurada çok güzel bir Minecraft videosu var. Buradaki Minecraft videosuna tıklamayı unutmayın. Hemen tıklayın ve izleyin arkadaşlar. Bakın buradaki yeni videoları kaçırmayın. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.